Evet, birkaç bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, Fındıklı halkı bugün burada yöresel tohumu paylaşıyor birbiriyle. Yazın hasat zamanı da ürünlerini paylaşacak. Olması gereken bu. Ziraat Odası'nın çalışması olması gereken bu. Herkes mutlu. Teşekkür ediyoruz.
Evet, bir kişi gelebilir.
Ama gözümü çok fena açtım da dedim. Olmadı.
Evet, bir kişi gelebilir bu tarafa. Sizde kalsın, çok uzun. İsmimiz Metin. Evet, bu tarafa gelebilir.
Hemen orada veriyor, başkan veriyor.
Arzu yazdı mı? Hayır, hayır.
Bekleme yapmıyor. Devam et. Tamam, aşağıya geliyorsun, yukarı değil.
Niye çıkıyorsun canım?
Başka. Aşağıdan geliyorsun.
Arzu niye söylüyorsun?
O sırada. Orada var, başta veriyor. Başta. Al. Aha. Aha, yok, hepsi birer takım. Onu bizim seçme şansımız yok. Gel, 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 gel.
Oraya mı gidiyor?
Bir sende kalıyor. Gel, gel buraya gel. Şimdi başkan veriyor. En başa.
Gel abi, gel, gel, gel.
Yok yok, sen geçebilirsin.
Tamam. Buran abi yaklaş, başkan verecek sana, gel.
Gel abi.
Hiç kalsın abi. Sen de kalsın. Devam et.
Başkan,
Aha. İki kutla sen ver. İki kutla sen.
Hiç şey yapmayın, ben size vereyim.
Gideyim oraya kadar şey olsun.
Bir dakika diğer elinizde dursun.
Tamamdır.
Gökmen biliyor musun?
Emine Hanım nasılsınız? Geliyor.
Tamam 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 öyle.
Başkan ne madem kombi yapanlara bir şey demiyorsun. Burada sosyal mesafe.
Uyalım da abi.
Getir. Getir. İstemem.
Şöyle aşağıdan geçebilirsiniz.
Cavit amca tut hele tut hele. Oradan 3 tane daha versene.
Bu tarafa geliyorsunuz.
Oradan bu tarafa. Ha şey
Şey veriyorsun.
Geç geç tamam bir şey gerek yok. Gel gel.
Etkinlik alanında.
Evet başkan.
Gel.
Evet, bugün Fındıklımızın kurtuluşu. Aynı anlamda tarımda kurtuluş da geleneksel tohumlarımızda olduğu için bugünü anlamlı kılmak adına 3 yıldır yaptığımız çalışmanın sonucunda geçen yıl 100 bin geleneksel tohumlarla ürettiğimiz fideyi dağıttık. Bu yıl 500 bin tohum dağıtıyoruz. Tarımda kurtuluş geleneksel ve ata tohumlarıyla olacaktır. Etkinliğimiz çok güzel geçiyor. İlgi, havanın yağmurlu olmasına rağmen beklediğimizden çok fazla ilgi var. Bütün katılımcılara teşekkür ediyorum.
Araba
5, hava
5 mi?
5 ayrı. Komple takım yap.
Tamam.
Aşağıdan geliyorsunuz beyefendi.
Ha?
Aşağıdan.
Aşağıdan mısın gele?
Ali kırmızı Ali dur.
Arkadaşlar vermeyin.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Bir şeyler söyle.
Bugün <laughs> tabii bugün Fındıklı'nın kurtuluşu 103. yılı. Cumhuriyeti kuranlar kurduktan sonra kooperatifçiliği ve tarımı önemsediler. Kurucu önderimiz özellikle Mustafa Kemal Atatürk ve daha sonra da aslında köylümüz her gün erimeye başladı. Geleneksel tarımımız her gün yok olmaya başladı ve gelinen bu çağda, bugünlerde buğdayı bile ithal eder duruma düştük. Hayvancılıkta eti ithal eder duruma düştük. Yakında yani sütü, eti, bizim geleneksel doğal tohumlarımızdan ürettiğimiz salatalığı, kabağı bulamaz duruma geçeceğiz bu şekilde devam edersek. Ziraat Odası'yla, Fındıklı Ziraat Odası'yla birlikte Meci Tarımsal Kalkınma Kooperatifimiz ve Fındıklı Belediyesi olarak geleneksel doğal tohumlarımızın çoğaltılması ve halkımızın tarıma önem vermesi ve bu öneme katkı sunabilmek için bugün burada Kurtuluş Günümüz olan 103. yılında, Kurtuluş Günümüzün 103. yılında tarıma bir kez daha önem verdiğimizi duyurmak ve duyarlılığı artırmak için 500 bin tohum dağıtıyoruz. Umarım bu tohumlar seneye 1 milyon olur. Dağıttığımız yurttaşlardan rica ediyoruz ki bu tohumları yine geleneksel doğal tohumlarımızı saklayalım ve zehirsiz bahçe, zehirsiz gıda politikasıyla geleceğimizi kurtaralım diyorum. Teşekkür ediyorum. Ha, gel gel, tamam. Hepsini işimiz.